Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne American Truck Simulator oynayacağız. Bu sefer çok farklı bir araç moduyla beraberiz. Bu sefer e, bu sefer e, Lada Niva kullanacağız. Böyle çok eski baş bildiğiniz üzere Amer e, şeye ait bir araç. Azerbaycan'a ait bir araç. Hatta zaten plakasında bile Azerbaycan yazdığını görebilirsiniz. Yani az önce bakın burada on S S sıfır iki tam Lada Niva dört çarpı dört, şöyle rengini mavi yaptım. Çok eski bir araç ama Azerbaycan'a ait bir araç. Hep böyle lüks araç kullanıyoruz. Bu sırada böyle e, eski modelli eski bir araç kullanalım dedim. Bu sırada böyle eski bir araç kullanıyoruz görmüş gibi. Bu sırada değişik olsun dedim çünkü farklı bir araç modu bulamadım ben de bunu kullanıyorum. Gerçekten çok değişik bir araç. Ee, şimdi ben hemen bir hızlı bir şekilde rotamı çiziyorum. Şimdi bakın biz şu an buradayız. Bu sefer çok böyle düzlük bir yol çizmiyorum çünkü aracımız hızlı değil zaten. Buradan şurada yüz beş kilometrelik bir rota çizdim. Bu yine tabii ki de kilometre olarak değil. Bir dakika, ben hemen şuradan ayarlayayım. Ee, çünkü şey yapınca, mod yapınca şu oluyor, bunlar sıfırlanıyor. Hmm, nasıl yapmıştın abi onu, dur. Ha, şunu hemen kilometre yapalım. Hızlı bir şekilde yolumuza çıkalım. Ee, bu sefer yine aracın görüntüsü bu şekilde, bayağı bir eski model araç. Yani eski araçlardan birisi. Bugün de Lada Niva kullanıyoruz. Bu seferki videomuz yine direksiyon kamerası koyacağım. Kameramız hatta tam burada, bakın ne sallıyorum. Kameramız orada. Ee, bu sefer ben şöyle gidelim. Dediğim gibi bu sefer ne direksiyon kamerası koydum. De ne tabii ki de videonun sonuna kadar böyle durmaz yani. En fazla bir iki dakika falan durmaz. Zaten en son videomuzda direksiyon kamerası yapmıştım ama e, çok az durmuş. Yine öyle, öyle olur. Ama tabi bunu dediğim gibi her videoda yapmam, yoksa e, yapsam da yani çok şey olur. E, zor olur. Ben çünkü bunu te telefonla çekiyorum, artı bilgisayara şeyden atıyorum işte, montajda falan aktarıyorum. O bazı sıkıntı oluyor. Bu arada araç da bayağı iyi gidiyor ha. Abi çok yavaş bu araç. Baksanıza altmış altmış beş Lada Niva abi bu. Dediğim gibi Azerbaycan'a ait baş bunu ülkemizde, yani Türkiye'de görebileceğiniz araçlardan birisi değil. A- Azerbaycan yöresine ait bir araç. Ama çok iyi bu arada. Şöyle ışıkta duralım ki kurallara uyak abi.
Aracımız gayet güzel, hatta şöyle dışarıdan da bağıracak söyleyeyim. Şöyle hemen kulaklıkla ben tuşu atamıştım abi, hemen şöyle. Ses de bak fena değil ha, sesi bak. Sesi fena değil bak, beğendim ha bak bunu. Hem aracın içinde sinyaller da gözüküyor. Ve sanki bu sefer bakın bunda çok böyle direksiyon kesik kesik dönmüyor. Bu arada ha, hava birazcık kavardığı için bak ha bak. He, kameraya bakayım derken, direksiyon kamerasına bakayım derken kaza yaptım. Neyse, çok bir problem değil. Sorun değil abi, sorun değil. Hoppa, hemen topladık, sıkıntı yok. Eyvah, ağacımızda motor ara arızası var daha, bu ne? Bu arada bakayım ben hasar kaç oldu abi, hasar yüz yirmi dokuz, bayağı hasar almış. Allah, çok da ses yaptık bu arada. Bu arada inşallah şeyde bir problem olmaz e, seste. Ben çünkü videoya girmeden önce benim mikrofonda bir sıkıntı vardı, yani şeyde kulaklık mikrofonda bir sıkıntı vardı. İnşallah ses böyle cızırtılı falan gelmez yani. Videodan önce test ettim de öyleydi. Şimdi düzeldi, inşallah düzelmişti yani. Bu arada oyun niye böyle havası takılıyor oyun yoksa kasmaz da ne oldu? Bak şu an araç motor arızası veriyor abi. Dedim böyle ama o da yanlışlıkla abi ben şey yaptım yani, tostladım bilerek, ben kaza yapmadım yoksa yani. Şeye bakayım derken, kameraya bakayım derken kaza yaptım. Bu seferki yol vallahi bitmeyecek gibi görünüyor bu araçla. Yani bak ben şu an oyunda tır kullansam bundan daha hızlı giderim abi, bu ne? En son ne kullanmıştık biz sen? Ha pa- Passat kullandık, B M W kullandık. On, onlardan sonra yani Passat'tan sonra Passat'a ben yavaş diyordum da bu ondan beter çıktı abi. Zaten Passat ne, bu ne bu? Bir dakika. Bu arada bir ses geldi, onu anlamadım. Bir dakika, o benim bilgisayardan mı geliyor? Vallahi ondan geliyor abi. Dur, şu an bilgisayar ne oldu ben de bilmiyorum. Ben şöyle bir alt yapıp bir şeye bakmam gerekecek. Çünkü aynı anda ben indirme falan yapıyordum. Kasabadan böyle bayağı yüksek sesler aldı. Çalıştı ondan. Şu an bende kulaklık oldu da kasanın sesini oyundan daha çok duyuyorum. Vallahi niçin böyle oldu ben de bilmiyorum, dur. Sonra bana bakarım.
Abi bu ne, dakika başı ışık mı olur? Zaten ağacımız abi yavaş. Bu sefer takla atmayacağız ha. Her videoda takla atıyoruz. Abi tamam, motor, ben buna bir servis bulabilirsem servise bunu götüreceğim. Bu arada herhangi bir servis vesaire yok. Abi git şimdi Freak Fitness çekecek kale stüdyo, biz şu an tır kullanmıyoruz, araba kullanıyoruz. Videoyu ne zaman yüklüyorum onu hiçbir şekilde bi-, bi- bilmiyorum yani. Şu an videoyu pazartesi çekiyorum ben bunu. Ee, ya belki salı yüklerim, çarşamba yüklerim, o artık belli olmaz. Belki de <laughs> bu bugün yüklerim, akşam falan yüklerim. Çünkü benim olduğum yerde bazı internet çekmiyor. Daha doğrusu internetim yavaş olduğu için e, videoların inme süresi de bayağı uzun sürüyor. Ondan ben mesela şu an videoyu akşamüstü çekiyorum. Saat beş altı arası çekiyorum ama videolar video geç yüklendiği için sekiz dokuz dokuzda falan anca yükleniyor videolar. Ondan dolayı çok uzun videolar yapmak istemiyorum. Bu arada ben de telefonu artık değiştirdim yani. Belki fark etmişsindir direksiyon kamerasından. Daha önce eski telefonla çekim yapmıştım. Bu sefer yeni telefonla çektim direksiyon kamerasını. Belki görüntü fark olabilir. Ondan zaten birkaç günde shorts video atmıyordum. Zaten şimdi shorts videomuzda ya, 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 yayınladım yani. Zaten ben shorts'ta normal videolar hemen hemen aynı günde atmaya çalışıyorum yani. Ya bazen önce shorts video atabiliyorum. Bazen e, ondan önce normal videolar geliyor falan. Ha, yine kesik kesik dönme var. Araç yavaş gittiği için tam olarak anlaşılmıyor. Bu arada bayağı iyi yollardan geçiyoruz ha. Herhangi bir harita modu falan değil bu. En sonki çıkan şey D L C'si bu. O Oklahoma D L C'siydi bu. Orada oynuyorum. Yani bu D L C güzel. Ben böyle arasında bu yoldan oynarım. Herhangi bir mod vesaire değil zaten. Ama yakında güzel böyle bir harita modu bulabilsem harita modu falan da kullanacağım. Bakın hatta şöyle nehir kenarından geçiyoruz. Ben burada genelde bir fotoğraf alayım ya. Aynen abi. Ben burada bir fotoğrafı almam lazım. Abi bu nasıl bir ses? Bu bildiğin şey sesi ya. <laughs> Motor sesi. Oğlum bildiğin motor sesi var abi arabada. Vurun bak. Aynı motor var abi bak. Dur ne olan bir şey mouse. Kafayı yedi bu arada. Ben bunu yirmi beş bin D P I yaptım ama niçin bu kadar yavaş şey, onu da anlamadım.
Allah. Kazayı da yaptık. on iki dakika olmuş bu arada video. Daha kısa, daha kısa, sıkıntı yok. Bir dakika, şurada abi ben bir şey görmüştüm o. Ha tamam, buymuş. Kalın yoldan neler var. Bak yine bu da burası sanki bir <laughs> liman gibi bir yer ya. Çünkü böyle bayağı bir de- değişik bir yol. Bu arada bak yeşil yanmış, ben öyle sıvı kamasını gezinirken arkadan da ben de korna sesleri geldi oradan. Araç bayağı yavaş bu arada. Çok yavaş gidiyor. Bayağı bayağı yavaş bu arada abi. Onu gerçekten söyleyeyim ama çok yavaş gidiyor. Yani bu normal abi. Bu tarz araçlar zaten yavaş gider. Araçlar da böyle yurt dışına ait araçlar kullanmışım. Oyun zaten American Truck Simulator. Yani adı üstünde Amerika'da geçiyor şu an, yollar hepsi ha, Amerikan yolları. Tırlar zaten Amerikan tırları. Bakın hatta polisin hepsi Amerika'ya ait. Ben burada Azerbaycan arabası kullanıyorum. Bu arada araçta hiçbir motife seçeneği falan yok bu arada. Ben neyse ben o araç bakın <laughs> yüze geçti ha. Bayağı iyi gitti bu araç yani yüz, yüz görmek bile çok büyük başarı. Değil mi yani? Bu araçta siz yüz görüyorsunuz, yüz on görüyorsunuz. Bence abi araç iyi. Bakın şu an sonlara da basıyorum, araç zaten şu an bağırıyor. doksan yukarı çıkmaz. Şu an zaten bir de biz yokuş çıkıyoruz. Hiç çekmiyor araç. Şu elli kilometrede bari gidek de videoyu bitirelim yani. on beş dakikanın üzerine video yapmak istemiyorum bu sefer. En son uzun video yapmıştım onda. Ama yine de iyi izlenmişti yani. Genelde uzun videolar daha çok izleniyor kısalara göre. Yani kısa dediğim shorts'tan bahsetmiyorum, normal on on beş dakika yaptığım normal videolardan daha fazla izleniyor uzun videolar. Uzun yapsam bu sefer çok sıkıcı olabilir. Herkes sonuna kadar iz izleyemiyor videoları. Anladığım kadar tabii ki de izleyen var da bazı da böyle atlayarak da izleyen oluyor yani. Ben çünkü bunu her şeyi görebiliyorum yani abi.
Yani kimler izlemiş, kim ne yapmış demiş. Görüyorum, bunu takip ediyorum yani. Mesela yani benim şu an en çok şu an, e, sinirim konuşuyor bakın abi. Kanala abone oluyorlar, sonra beş dakika sonra bir abonelikten çıkıyor. Sonra beğeni atıyorlar, peşine dislike atıyorlar abi bakın. Şimdi ya beğeni atın ya da e, hiçbir şey yapın yani. Bir dislike atmanın alemi ne? Yani bir de dislike atacak bir video değil. Mesela özellikle shorts videolar çok mesela dislike geliyor. Beğenin yaz kadar dislike geliyor. Bunu sadece ben görebiliyorum. Bunu YouTube artık e, kaldırdı yani sadece içerik üreticiler görebilir e, dislike'ları. Yani dislike atacak bir şey olmayana dislike atıyorsunuz veyahut da beğeni atıp sonra be beğenlikten çıkana falan, bu çok sinir bozucu bir şey abi yani. Beğeni olmayacaksan veyahut da abone olmayacaksan niye ab- abone olsun yani? Hem a- abone olmuş adam sonra abonelikten çıkıyor üç dört kişi birden. Sonra peşine bir daha aboneler geliyor falan. Çok şey konu yani. Garip değil mi abi? Ya abone olursan ol ya da çık yani, ya da olma. Olup çıkmanın alem yani. Sanki bir bu, bu oyuncak değil bu arada, onu söyleyeyim yani. Ya abone olursun kanalına ya da olmazsın ha bu. Yok abone olup çıkıyorlar sonra beğeni atıyor falan. Bu tarz şeyler yapmayın abi. Gerçekten hoş olmuyor. Zaten ben yorumlarda da görüyorum o şeyleri. Yorumlarda bir şey yok da en azından short, short videolardan söyleyeyim. İşte yok. Beni N P C zannedenler var. Ona şey yaptırmaz ama olsun. Çok da program değil. Çok da bu tarz yorumlar yapmayın bu arada. Yani çünkü hoşlar abi yani. Bir, bir mez bir kişinin hakkında bu tarz şeyler konuşmak iyi olmaz. Ondan böyle e, yazdığınız yoruma dikkat edin yani. Zaten yorumlar sadece shorts videoda açık oluyor. Genelde uzun videolardan yorumlar otomatik olarak devre dışı bırakıyor. O da neden? on sekiz yaşındaki on sekiz yaş videoda yorumlar açık oluyor. Onu söyleyeyim yani. Yani on sekiz yaşından büyükler, yani reşit olanlara şey oluyor. Ama yani şu kısa videoda özellikle shortslarda böyle e, yorumu kapatma olayı yok. Var da en azından yorumlar herkese açık oluyor. Yani uzun videoda mesela yaş kısıtlaması var. on sekiz yaşından küçük olduğum için mesela yorumları kapatıyor kendisi. Benlik bir şey yok burada. Uzun videoda yorumlar her zaman otomatik bir şekilde bırakılıyor devre. Bu arada abi ben gelmişim mi testin noktasına da ben hatta geçtim. Daha doğrusu ben çizdiğim rotayı falan geçtim. Konuşmaya daldım. Al, aldım başımı gidiyorum. Hemen şuradaki bir şirkete araca park edip videoyu bitiriyorum abi, bu kadar. Uğraşamam abi ben. Gelmişim burada. Evet. Nasıl bayağı iyi gidiyor gerçekten.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bugün Lada Niva kullandık. Bir kez daha bakacağım. on sekiz dakika, evet, bu sefer uzun olmuş. Sıkıntı yok zaten, çok da ne yaptım abi, ne yaptım şu an? Sıvı kamerasına basacağım diye yanlış tuşlara bastım. Evet, hemen şurada hızlı bir şekilde biter abi, çok da şey yapmayın. Zaten ben ekran fotoğrafı alırken genelde trafiği sıfırlayıp böyle alıyorum. Evet, bugün Lada Niva kullandık. Güzel araçta, ben e, beğendim aslında. Azerbaycan arabası da kullandık yani aslında. Bu bakın, aracın tekerleri de bir garip dönüyor. Evet, bugün videomuz bu kadar. Arasa böyle eski araçlar, daha sonra nostalji de yapalım yani, hep böyle lüks araçlarda kullanmak istemem azıcık böyle farklılık olsun, evet. Bugün videomuz bu kadar. İzlediğiniz teşekkür ederim. Ben size beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hiç beğeni atmıyorsunuz. Bu olmuyor abi. İzleyenler beğeni atsın lütfen. Ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. iki yüz abone geçtik yani, beş yüz abone olunca para kazanmamız açılacak. Artık YouTube'da para kazanma şartı değişti. Önceden bin abone ve dört bin saat izlemede, artık beş yüz abone ve üç bin saat izlemede para kazanabileceğiz. Ee, belki beş olsak pa para kazanmamız açılıp ondan hızlı bir şekilde beş yüz abone yapalım kanalı ve e, video izleyenler ya da abone olmayanlar varsa kanala abone olsa iyi olur. Evet. Bugün videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.